Evet. 02.12.2025. Dün de video 02 12 2025 çekmiştim. Saat 23.54. 305 gün kalmış. Dün de 305 vardı. Her neyse bugün 305 kalmış diyoruz. Sonra ne göstereceğim? Kaç saat çalıştığımı bugün şuradan çektim. Şunu şuraya getireyim. 2 saat 30 dakika 26 saniye 72 saniyede. 16 dakikada 18 soru paragrafı çözmüşüm. Her neyse paragrafı da göstereyim de. <clears throat> Paragrafı da doğru düzgün çözemedim ya. Lambur lumbur bir dünya ses oldu. Ev yıkıldı. Biraz paragrafı da bayağı çözmüşüm ha, baksana. Hani bayağı çözmüşüm lan. Bu kaçıncı test? 8 değil mi herhalde bugün? Ana bu da bitmiş birader. Odaklan sadece ihtiyaç var. Anana avradı. Her neyse bir test kalmış burada. Gürültüden okuyamadım bile yazmışım. 18 dakikalık. Ben 16,5 dakika bitirmişim. 12 doğru 6 yanlış. Ama şıklar yine kısa kısaydı, o yüzden videoyu hızlı bitirdim. Bazen takıldım, hangisi olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden böyle oluyor. Sonra <clears throat> 52 dakika. Çok fena gireceğim geldi. Neyse zaten sana temiz verdim sen. Oh. Felaketi girdik ha. Sonra nerede? Heh, şu iki videoyu izledim. Kaçar dakikalıkmış? 57 dakikalık bir de 47 dakikalık. Ama soruları çözmeye çalıştım. Full yine şeyle yapa yapa gittim. Çözmeye çalışa çalışa. Bayağı da çözüyorum gene üst sayılarda bak. Mutlak değer falan kötüydüm çok. Basit şıklarda da. Ama bunda iyiyim. İyiyim demeyeyim de yani. Yarım yamalak çözüyorum işte. Şu nereden başlıyordu? Heh, buradan başlıyor. Şöyle şöyle şöyle. Yarın şu iki videoyu daha izleyeceğim. 3 ile şu ÖSYM soruları. Sonrasında kitaptan benim şu DGS kitabı var ya, DGS matematik, oradan sorusunu çözeceğim. Hepsinin 5-6 kaç test var bakalım bir. DGS matematik. Bak değerden sonra ne varmış? Oran orantı. Oğlum biz oran orantıya geçmedik ama.
Köklü sayılar değiliz. Üst sayılar. O bayağı test var. 7 test var. Ben 7 test çözemem birader. 7 test çözsem aman 10 saat çalışırım. Pardon, yanlışlıkla küfür ettim. Çok özür dilerim. Farkında değilim. Sonrasında ne yaptım? Sonrasında her şey izledim bir tane. Coğrafya soru çözüm videosu izledim ama video nereden bakacağız? İzlediğime. Geçmişe nereden bakılıyor ya? Allah Allah. Son yüklenenler, izlenenler. İzlenenler mi? Yok, bu da değil. 38 saat ders. Kaç gün 38 saat çalıştım birader. Nereden bakıyoruz acaba ya geçmişe? Her neyse, bir tane de şey şu coğrafya çıkmış soruları şeyi izledim. Özet olsun diye. Böyle 2-3 saatte bitirdik. Bugün yan monitörü de açtım. Oradan seyre karşı bakıyoruz. Yarınki programı şöyle şimdi hazırlayayım. 3 sayılar 3 4. videoyu bitireceğim. Bundan bir test. Bundaki test nasılmış bakayım bakalım. Böyle çok 60 FPS mi kaydettim acaba? 60 olunca çok uzun oldu ya. Bu da kısa kısaymış. Bu 18 dakikada biter herhalde. Umarım. Paragraf bir test. 3 sayılar 3 4. video. Sonra şey çözeceğim. Kitaptan çözeceğim. Başka bir de coğrafya çalışırım. Şöyle bir ince platoları bitirdim. Ovaları çalışırım. Platoları tekrar ederim. Bir de dağları. Aynen, güzel bence. Bayağı yapmış oluruz. Şöyle küçük Hello Kitty'm. Süper gel, kendimi çekiyorum buradan. Başka. Aklıma başka bir şey gelmedi. Aa, gün dönümünü çekeyim bir de. 03.12.2025'e de gelsin bakalım. Oğlum 2026 girmez de çok az kaldı ya. Vay 31 çekiyor değil mi? 3'ü desen 28 gün var. 29 gün. Hadi la.
Aha. Hayırlı uğurlu olsun. 28 gün var. 29 mu? 30 evet. 29 ne boksa işte ya. Vay be, günler vay. Çok hızlı geçiyor. Ekim'de sınav. Sınav 305 gün kalmış. Hızlanmamız lazım abi. 2,5 saat, 3 saat falan çalışacağım ama şöyle bir 6-7 saat çıkarsam var ya, uf, efsane olur. Bugün de buradan İzmir manzarasıyla kapatalım. Allah'a emanet olun. Burası İzmir neresi acaba? Sanki İzmir'e gitmişiz gibi çekiyoruz bir de. İzmir Alsancak mı kardeşim burası yoksa? <laughs> Oğlum lan bu lavuk nereye bakıyor? Burada telefonla konuşuyor. Burada bir tane daha var. Işıklar içine kal. Buradan denize giriyorlar herhalde. Şey var çünkü ip var çıkmak için. Şurada da gemi, ben yaptım bu gemiyi. Tepede de yan kuleler var. Hasan Sapan'ın. Her neyse kapatalım. 7 dakika olmuş lan. Çok uzun.